Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim. Elhamdülillah. Bugün sabah erkenden çocukları okula yolladım. Dedim bunları böyle çekeyim. Açmışken çekeyim. Çünkü hep öğlen sonra akşama doğru çektiğim için bunun açtığını göremiyorum. Çekemiyorum yani. Görüyorum da çekmiyorum. Akşama doğru çektiğim için çekmiyorum. Ama böyle çok güzeldi arkadaşlar. Bakın harika bir görünümü var. Muhteşem bir görünümü var. Hakikaten çok güzeldi. Baksanıza. Çok güzelsin annem sen. En sevdiğim türlerden de bu arkadaşlar. Çocukluğumdan. Bu zaten klasik bir tür. Ama çocukluğumdan çok seviyorum bunu. Ben hep söylemişim ya, çocukluğumdan bu çiçeklerle uğraşan biriyim. Ondan dolayı. Bunun güzelliğine bakın. Sonunda kendi rengini aldı. İstediğim rengi aldı. Elhamdülillah çok güzelsin aşkım, annem. Evet arkadaşlar. Biraz da yine bunu çekeyim. Yaprak güzellerimi de çekeyim. Yaprak güzellerim şahane, şahane. Bir aya, iki aya gene onlar şey olacaklar. Güzelliği kaybolacak gene. Arkadaşlar bunun güzelliğine baksanıza, çok güzeldi. Hele bir canlı görseniz, aman Allah'ım, bir canlı görmeniz gerekir hakikaten. Muhteşem bir güzellik. Yine sinekler her yer almış. Yine sinekler. Çok irgenlem ya. Sinekler biraz tehlikeli hayvandılar arkadaşlar. Bayağı tehlikeli hayvandılar. Buna bakın, bu istediğim formu almır. Bakaq belki de zaman gerek. Bu kaç seneye böyle oldu. 2-3 seneye böyle oldu. Yani inşallah bu da istediğim formu alır. Böyle buradan başlayalım. Yaprak güzellerimden buradan başlayalım. Arkadaşlar maalesef 3 tane begonyamı kaybettim. Çok kötü oldum. Çok. 3 türümü kaybettim. Görün bulabilirsem. Bularım. İnsanlarla değiş tokuş yaparım. Bakaq görək. Çok insan vermek istəmir ya. Maalesef vermek istəmirlər. Ama değiş tokuş. Aradığı çiçeği verirsən bəlkə də dəyişərlər. Güzelliğe bakın. Oh muhteşem. Ya kendi rengini aldıramadım ben bunun ya. Bir anlamadım niye. Güzelliğini aldıramadım yani. Evde de arkadaşlar birkaç tane türüm var. Burada olmayan türlerden.
Heç birini demək olar bu kadar yaprak güzelim var da heç birini tam istediğim formda bir arada tutamadım. Biri mesela iyi olmur, sonra biri iyi olur, o birisi iyi olmur. Anlamadım yani. Hiçbirini istediğim formda tutamadım. Güzelliğe bakın. Harikadılar, harika. Çok güzel türlerim de var hele arkadaşlar ama dediğim gibi istediklerimi bir arada tutturamadım. Ama bunu götürüm içeri ekim. Kediler gene kırmış. Hele bu hakikaten güzeldi ama bir türlü bu istediğim formu bunda tutturamadım. Böyle işte, ne bileyim. Annem, aşkım sen tuttun mu annem? Sen çok güzelsin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kızlarınızı okudun lütfen. Lütfen torunlarınızı, kızlarınızı okudun. Erkeğe muhtaç bırakmayın. Yani bak, kız çocuğu biraz farklıdır ya. Kız çocuğun hayat tarzı biraz farklıdır. Kendi ayaklarının üstünde durmayı öğrensinler. Kimseye muhtaç olmadıklarını və yaxud da ki evləndikdə geri dönüş, zaten evləndikdən sonra geri dönüş fazla yoxdur yani. Qadın kendini baba evinə ait hiss etmir evləndikdən sonra. Ona görə də kendi ayaqlarının üstündə durmağı öyrənsin qadınlar. Qızlarınızı oxudun, qızlarınıza təhsil verin, qızlarınıza cehiz toplamayın arkadaşlar. Cehizin anlamı yoxdur. Vallahi o cehizlər işlənir, bitir, eskilir, atılır, gedilir. Hepsi. Ama diploma əskilmir. Oxumaq, özgüvən, ayaqlarının üstündə durmaq heç biri əskimir. Erkeğe qul olmur. Qızlara yazığım gəlir. Vallahi qızlara yazığım gəlir. Böyüyürlər. Ancaq ki, koca bulmağın peşindələr. Çox şükür anamgil bizi oxutdu. Atam hep deyərdi ki, qadını, qızı oxutmaq gərək. Erkek nerede olsa iş bulabilir. Qadının, qızın nə olacağı, ileride nə olacağı, başına nə gələcəyi bəlli deyil. Qızlarınızı oxudun arkadaşlar. Yazıqdır qızlarınıza. Qızlar, qadınlar farklıdır ya. Qadın olmaq, qız olmaq dünyada çox farklı bir şeydir. Övladınızı oxudun ki, ileride çarəsiz qalmasın, ortalıqda qalmasın. Ata, ana ölür gedir. Kendinize güvənməyin. Gəlib kardeşə mi sığınacaq, kardeşin karısına mı sığınacaq? Yox. Allah kimsəyə kimsəyə möhtac bıraxmasın. Sağ əli sol ələ möhtac bıraxmasın. Yeri gəldikdə belə ataya, anaya insan sığınmaq istəmir. Handa qala ki, gələsən şeyə, qardaşının karısına sığınasın. Övladınızı oxudun. Övladınıza təhsil verin, övladınıza diploma verin.
Bugün yarını var övladınızın. Bu millətə, bu dövlətə oxumuş anneler, qadınlar gərəkdir. Övladlarını oxutsun, təhsilli, tariximizi bilsin. Dostumuzu, düşmənimizi tanısınlar. Övladlarımıza dostu, düşməni tanıtmaq gərək. Bilsinlər kimdən dost, kimdən düşmən olar. Allah'ım bizləri dost görünüb düşmənlərdən qorusun. Amin. Amin, amin. Allah'ım dövlətimizə, millətimizə zəval verməsin. Amin. Məğlub bir xalqa heç bir yerdə yeri yoxdur arkadaşlar. Məğlub bir xalqa heç bir yerdə yeri yox. Düşünün yani mən Qarabağ göçməniyim. Ya kendi memleketime kaçmışım ya. Kendi memleketimde bile her defa üzümüze söz gelirdi. İyi olsanız kaçmazdınız, iyi olsanız kaçmazdınız. Ya ne kaçması Allah aşkına. Bu bir siyasi savaş idi. Qaçmamışdıq belə də. Belə də ki qaçmamışdıq. Biz ne kadar şəhid verdik, ne kadar uğraşdıq, ne kadar mübarizə apardıq. Qaçmamışdıq. Ama yeni gələndə öyle söylüyürdülər. İşte Allah millətimizi qorusun. Allah dövlətimizi qorusun. Övladlarımızı da oxutmaq gerek. Oxutmaq gerek ki, ileride bilsin nə var, nə yox. Allah düşmənlərin başını qatsın. Amin. Çok kötü oluruz arkadaşlar. Hakikaten hiç insanın aklından çıxmır. Allah yardımcılar olsun. Allah yardımcılar olsun. Böyle quru quru Allah yardımcılar olsun deməklə də deyilik. Bir şey yapmayandan sonra Allah yardımcılar olsun deməklə nə olacaq? Heç nə. Müsəlman olaraq ayağa kalkıyor muyuz? Yox. Yani ne Müslüman ne Hristiyan. Ben hiçbirinin tərəfində değilim. Ana. Arkadaşlar salyangoz şeyi yeyibdi. Allah. Qalıb arxada gözümdən qaçmış. Nar çiçəyi şeyi yeyibdi. Adı neydi ay Allah onun? Atlasımı yeyib. Yox, bana asistent gerek. Artık böyle de moralimden de düşür artık. Çiçeklere falan bakmak da istemiyorum yavaş yavaş. İşte böyle bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Başka zaman çekip ilave arkasına ilave ederim inşallah. Benim niye bunlar açmadı ben anlamadım. Bunun büyüklüğüne bakın. Bayağı büyümüşler ama açmırlar. Anlamıram niye.
Her yer çiçekle dolu, her yer. İşte bu da bir hastalık mı diyelim, ne diyelim bilmirəm. Çok güzeldi ama. Ama insana huzur verir ya. Vallahi verir. İnsana bayağı huzur verir, mutluluk verir. En azından kimseyle uğraşmıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı günler arkadaşlar. Yine kaç gün aradan sonra aslında iki tane videodu birleştireceğim. Birini kaç gün bundan önce çekmişim. Birini de şimdi çekiyorum. Birleştirem üst üste paylaşam. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Gene yaprak gözellerimi çekeceğim. Başka bir şey çeken değilim. Çiçeklerimde düzenleme yapmam gerek. Daha bir türlü iyi toparlanamadım. O yüzden uğraşamıyorum çiçeklerle. Arkadaşlar buna bakın. Bunun şeyi görmüş müydünüz? Tohum. Heh, buldum mu? Buldum. Allah Allah, niye göstermiyor ekran? Tamam. Tohumuna bakın arkadaşlar. Kalp kalbe karşının tohumu. Evet arkadaşlar. Bu sene kaç türümü kaybettim? Yaprak güzellerimden. 3 türü galiba. 3 türü kaybettim. Dedim yaprak güzellerimi bir daha ekmeyeceğim ama yine de duramadım. Yine de ekesi oldum. Bu farklıdır, bu farklıdır. Bu farklıdır, bu farklıdır. Buna bakın, çok güzel oldu bu. Aşırı güzel oldu. Baksanıza maşallah. Anasının kuzusu. Anasının gülü. Oh çok güzelsin aşkım. Hakikaten güzellere. Harikasınız. Allah'ım Allah'ım. Ya buna baka baka doyamıyorum ya. Doyamıyorum maşallah. Bu da çok güzel aslında. Yeşilim de güzelleşti maşallah. Bayağı güzelleşti. Güzelsin aşkım. Annesinin kuzusu. Sizi seviyorum annem. Hakikaten seviyorum. Böyle arkadaşlar. Biraz da böyle çekeyim. Ondan sonra şey çekeceğim arkadaşlar. Çiçeklerimi yığdım kapının önüne. Ki düzene salım. Ama bir türlü yani kendimi iyi hissetmirəm. Kendimi iyi hissetmirəm ki qalxam da onları dizəm. Halbuki çok kolay. Çok kolay bir şey.
Pembeye bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Pembe. Pembe melek kanadını. Şimdi getireyim. Bunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Burada düzen yapmam gerek. Çiçekleri, kalanşoları düzmem gerek. Hepsini sadece düzeceğim. Yani çok zor bir iş yoktu. Kolay bir işti. Ama kendimi toparlayamıyorum maalesef. Maalesef. Bakak görək ne olacak. Sonuç nerede duracak? Arkadaşlar buna bakın. Allah'ım Allah'ım çok sabırsızlıkla bekliyorum. Bakın. Bunun açmasını bayağı sabırsızlıkla. Bu senekiler açmır. Bakın arkadaşlar. Geçen senekiler açır. Üstü dolu. Tüm doludu. Bakın. Görüyor musunuz? Ne güzel. Aşkım, annem. Anasının güzeli. Bunların hepsini düzmem gerek. Evet. <gasps> Hastalan. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ben anlamıram bu işi. Vallahi anlamıram. İlaçlayıram da faydası yoktur. Yani anladığım bilmirəm. Nerede bunu bilmiyorum ama güzel gelişim yaptı. Gelişimi güzel oldu. Bu da oldu, iyi oldu. Tuttu. Şeylerin de saksısını değiştim. Ana! Salyangoz akşam yemiş. Heyf. Aman Allah'ım. Heyf. Güzelliğe bakın. Bu da açacak. Açacak salyangoz yemiş ama. Alsınız yansın. Bunu da ilaçladım arkadaşlar. Mantar ilacı. Ay düştü içinden. Bakın ne güzel gelişim yaptı maşallah. Harika harika harika. Harika oldu hakikaten. Bu da böyle. Getirin bir iki tane gene ilaçlayayım. Bir iki tane yok, yarın ilaçlayacağım. Gece bunları salyangoz yiyip. Bunu da yiyip bayağı yiyip. <laughs> Allahu Ekber. Havalar serinleyen kimi kalanlar açtı. Kalan da ne kaldı? Bu iki tane bunlar. İki tane bunlar. Vessalam.
Hepsi mahvoldu. Bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah bunlar açtığında doya doya paylaşırım. İnşallah, inşallah, inşallah. Bu güzelime bakın. Anasının gülü çiçeği. Çok güzelsin aşkım. Seni açanda düşünemiyorum yani. Nasıl bir güzelliği olacaksın.